Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Temuçin. Bugün R programına kısa bir giriş yapacağım. Hemen başlayalım. R programında dört işlem direkt olarak konsola yazılarak yapılır. Hemen örnek verelim. Yazıp Enter'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi direkt sonucu karşımıza çıkarttı. Aynı şekilde çarpma, bölme ve çıkartma da konsola yazdığımızda karşımıza sonuçları veriyor. Eğer bir sayı kümesi oluşturmak istersek C fonksiyonunu kullanıyoruz. C yazıyoruz, parantez açıyoruz. Yazmak istediğimiz sayıları aralarında virgül koyarak konsola giriyoruz ve parantezimizi kapattığımızda sayı kümemiz oluşuyor. Eğer ki yeni bir değişken oluşturmak istersek onun için x küçük işareti çizgiye basıp daha sonra c tekrar sayı kümemizi yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni değişkenimiz oluştu. X'e bastığımda yeni değişkenimiz sıralanıyor. Ben x değişkenindeki belli bir sayıyı değiştirmek istersem, örneğin üçüncü sıradaki sayıyı değiştirmek istersem x yazıyorum, köşeli parantez üç diyorum, küçük işareti çizgiye basıp o sayıyı değiştirmek istediğim değeri giriyorum. Örneğin on iki yapalım. Gördüğünüz gibi tekrar x'e bastığımda üçüncü sıradaki sayı on iki ile değişti. R'da matris oluşturmak matrix komutuyla oluyor. Hemen bir örnek verelim. Yeni bir değişken oluşturalım. Bu değişkenimizin adı C olsun. Matrix parantez içinde birden dokuza kadar olsun. üçe üçlük dediğimiz zaman tekrar C'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi üçe üçlük matrisim oluştu. Ee, yeni bir değişken oluşturayım. Bu değişkenim V olsun. C diyorum. Sayı kümesi oluşturacağım için. on iki, on beş rastgele değerler yazıyorum. dokuz tane. Parantezi kapattım. Gördüğünüz gibi V değişkenim oluştu. Şimdi V değişkenimle bir matris oluşturacağım. Yeni matrisimin ismi R olsun. Matris parantez içinde V değişkenim üçe üçlük olsun bu matrisim. Enter'a bastım ve R değişkenimi yazdığımda gördüğünüz gibi yeni matrisim oluşmuş oldu. Yani ben oluşturduğum V değişkenimi matris olarak R değişkeninde içine atadım. Matrisin determinantını almak için determinant komutu kısaca det olarak geçiyor R'da. Det parantez içinde R dediğimiz zaman, yani değişkenin ismi, Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi matrisin determinant değerini verdi. Biz matrisin transpozisini almak istersek T parantez içinde matrisin ismi ve parantezi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi matrisin transpozisi de alındı. Eğer ki matrisin tersini almak istersek solve komutunu kullanıyoruz ve matrisin adını yazdığımızda Matrisin tersini almış olduk. Matrisin boyutunu öğrenmek istersek dim yani dimension parantez içinde matrisin adını yazdığımızda gördüğünüz gibi üçe üçlük matrismiş. Matrisin boyutunu da öğrendik. R programında grafiği nasıl çiziyoruz? Hemen iki değişken oluşturalım. Birisi x olsun. X değişkenim birden ona kadar olsun. Ee, bir de y değişkeni oluşturayım. Y değişkenim de ondan on dokuza kadar olsun. Hemen x ve y'nin grafiğini çizmek için plot parantez içinde x virgül y dediğim zaman tabi boyutlarının aynı olması lazım. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi x ve y değişkenini grafiğini bize çizdi. Pasta diyagramı çizmek istersem hemen pie yazıyorum. Parantez içinde x yazdığımda gördüğünüz gibi x'in pasta diyagramını oluşturdu. Pie parantez içinde y yazdığımda da y'nin pasta diyagramını çabucak bize oluşturdu. R programlama dili çok esnek bir dil. Ücretsiz ve açık kaynak kodlu. Bu sebeple de akademik çevrelerce çok tercih ediliyor. Bu videomda R'a kısaca bir giriş yaptık. Belki kafanızda bir fikir oluşmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.